Sevgili çocuklar, haydi şimdi aslanlı oyunu oynayalım. Bu oyunda ben ekrandaki yazılardan birini okuyacağım. Siz okuduğum kelimeyi bulup o kelimenin aslanın sağında mı, solunda mı, altında mı, üstünde mi olduğunu söyleyeceksiniz. Hazırsanız oyun başlasın. Bilin bakalım, el nerede? Evet, el aslanın üstünde. Bilin bakalım, L nerede? Evet, L aslanın altında. Bilin bakalım, Ele nerede? Evet, Ele aslanın sağında. Elle nerede? Evet, Elle aslanın solunda. Haydi, şimdi ise tavşanlı oyun oynayalım. L nerede? Evet, L tavşanın üstünde. Elle nerede? Evet, Elle tavşanın altında. L nerede? Evet, L tavşanın sağında. El nerede? Evet, el tavşanın solunda. Haydi, şimdi pandalı oyunu oynayalım. L nerede? L pandanın üstünde. El nerede? Evet, el pandanın altında. Elle nerede? Evet, elle pandanın sağında. Elle nerede? Evet, elle pandanın solunda. Haydi, şimdi kedili oyunu oynayalım. Elle nerede?
Evet, elle. Kedinin üstünde. Elle. Nerede? Evet, elle. Kedinin altında. El. Nerede? Evet, el kedinin sağında. L. Nerede? Evet, L kedinin solunda. Aferin çocuklar. Harika oynadınız. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.